Bodrum'un en işlek yerleşim yerlerinden biri olan Kumbahçe plajı yakınındaki otel inşaatı kazısında göçük meydana geldi. Gözegir Bodrum Otel'in temel kazısı sırasında ilk önce mahalle sakinlerinin kullandığı yaya yolunun bir bölümü çöktü. Yolun göçmesiyle çevredeki evde bulunan vatandaşlar evlerini terk etmeye başladılar. Yolu kullanamayan insanlar bahçe duvarlarından çıkarak evlerinden ayrıldılar. Belediye ekipleri çevrede güvenlik önlemleri almaya başladı. Meltem Sokak içerisinde meydana gelen göçüğe rağmen çalışmalara devam edildi. Yolun göçmesinden dakikalar sonra Ali Cengiz'e ait Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nce tescili bulunan taş binanın bir bölümü göçtü. Şans eseri kimsenin yaralanmadığı olayda mahalle sakinleri inşaat çalışanlarına tepki gösterdi. Çevredeki bazı ev sahipleri sinir krizi geçirdi. Olay yerine yüz on iki İlk Yardım Ambulansı, itfaiye, polis ve Muğla dokuz yüz on bir arama kurtarma ekipleri sevk edildi. Ev göçmeden önce görüştüğümüz mahalle sakini Ahmet Öztürk, yol göçtükten sonra yaşananları şöyle anlattı.
Kahvede oturuyorduk kayınbiraderle beraber. Biz, ben dinamit atıldı zannettim önce. Bir gümbürtü geldi. Dedik ki mahalle içinde bir dinamit atan olmaz. İnşaat var burada, bir bakalım. Arka tarafa da dolaştık evin arkasına. So ara, ara sokaktan. Göçük var, evin ön tarafı göçmüş komple. İki evin önü göçmüş gördüğünüz gibi. E, o arada e, insanlar içeride panik olmuşlar. Hepsi tanıdık insanlar, mahallemizin insanları. Korkulukları e, kesici bir aletle kestim. İçeriden beş kadın, dört çocuk çıktı. Elektrik şartellerini kapattık, hepsini tahliye ettik. İtfaiye su işlerini aradık bu arada. Şu anda can güvenliği herkesin e, sağlam. Ama tabii evler tehlike altında.
Olaylara şahit olan bir başka vatandaşsa önce yol çöktü, ardından altı boşalınca iki katlı ev göçtü. Bu sefer kabloları koparttı, panolar çekti aşağıya. Elektrik falan bitti mahallede diyerek olanları özetledi.
Tamam, bitti mahallede.
Göçük sonrasında altyapı ve elektrik hatları zarar gördü. Aydem ve Bodrum Belediye ekipleri çalışma başlattı.